Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annemle beraberik. Bugün bir çuval yem aldık. Kaytaş yumurta yemi aldık arkadaşlar. Torbası dört yüz lira. Şimdi
Yumurtlayacak, yumurtlayacak.
üç günlükte yumurtalarımızı toplayalım. üç günlük derken üç gün yumurta toplama, to, toplamadık değil yani. üç günlük yumurtalarımızı göstereceğiz. Yani topladık. Şimdi folluğa koyduk. üç günlük yumurta ne kadar çıkmış onu göstermek amacıyla toplayacağız. Yani bizim üç günlük yumurtamız bu arkadaşlar.
Maşallah.
Yani üç gün boyunca burada yumurtaları toplamasak, buraya koysak zaten hepsini kırarlar.
Yerler.
Çünkü bir folluğa iki üç tavuk giriyor. YouTube'da da bazı videolar var. İşte beş günlük yumurta toplamadım. on gün yumurta toplamadım. Onlar hepsi hikaye arkadaşlar. Yumurtaları topluyorlar. Folluğa tekrar koyup öyle video çekiyorlar. Ben de öyle yapıyorum yani. on gün yumurta toplamadım dersen on gün adam video çekmiş, on gün yumurta toplamadım. Doğrudur ama on günlük yumurtası doğrudur ama toplamadığı, toplamadığı doğru değildir yani. Biz topladık, tekrar koyduk buraya. Şimdi size yansıtma amaçlı çekeceğiz.
Vay.
Gel anne.
Ha.
Hadi.
Hadi hayırlı günler hepinize. Allah bereketli olsun.
Bizim üç günlük yumurtamız bu kadar arkadaşlar. Sayarak al anne. iki. Ya da hiç saymayak arkadaşlar, sayabilecek mi bakalım. Bak şu anda dört oldu. Siz sayın. iki iki topla altı oldu. Devamını siz sayın arkadaşlar. İşte yoruma bir katkınız olur. Yazarsınız.
Maşallah. İyi yumurtalardı.
Evet. Anne sen onları yayma. Onlar geri topluyorlar zaten.
Öyle mi?
He.
He.
Ben yayıyorum, geri oraya bir iki topluyorlar. Şimdi iki tane tavuk vardı yatan. Onlar da kalktılar. Şimdi birazdan yine yumurtlarlar herhalde.
Maviden üç tane mi? Üç gündür birer tane.
Evet, renkli yumurtacılar soğuk havada yumurtlamıyor. Biliyorsunuz biz yemlerin içine kırık mısır katıyordum arkadaşlar.
Birer tane mi yumurtluyor? Hı.
Şimdi bugünkü yem aldık. Hiç mısır katmadım. Normal yem vereceğiz. Tor torbası dört yüz lira olmuş arkadaşlar yemin.
Yemleri de ana sağlamış. Vallahi ya.
Kayseri'de Kayseri Yem Fabrikası var. O şu anda üretim yapmıyor çünkü ham madde bulamıyormuş. Bakalım belki ileride tavuk yemi de bulamayacağız. Artık tavuklara bulgur yedireceğiz. <laughs> Makarna yedireceğiz. Yani böyle ölmemeleri için mecbur bir şey yedireceğiz.
Maşallah ne kadar ağır.
Evet.
Şuna bak.
Yumurta yeminin torbası elli kilosu dört yüz lira arkadaşlar.
Oh, yetmiş iki gram gelir şunlar.
Geçen sene seksen lira doksan lira aldığımız yem bu sene doksan, dört yüz lira olmuş arkadaşlar. Tam dört kat zamlandı. dört kat oldu. Evet. Zaten bundan sonra da böyle kısa kısa videolar çek, uzun video çekmiyorum arkadaşlar. Zaten videoyu da pek çekmiyoruz.
İnsanın içinden gelmiyor. Evet.
Yemişler mi burada?
E yani geçen iki tane kırık yumurta vardı.
Yemişler.
Aldım dışarı attım.
Ha, bunu yemişler, batırmışlar buraya.
otuz altı değil mi? Şimdi beş tane Sami mi içeride e, kullanıldı mutfakta arkadaşlar? otuz altı, kırk, kırk bir, iki de kırmışlar.
Beş tane. Beş tane kırdı.
kırk üç tane üç günlük yumurtamız.
Sen beş tane kırdığında yedi ya bir.
Pardon arkadaşlar, dört günlük yumurta bu.
Ha.
dört günlük yumurtamız. Şöyle bir şeyini alayım. Azıcık indir aşağıya. Evet. Hadi bakalım.
Topal kız neredesin?
Bu videomuz da bu kadar.
Buyur topal ya.
Evet.
Şu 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 ya
Kümeslerimiz temizlendi.
Beyazı.
Gördüğünüz gibi ligonlarımız büyüyor.
Çok güzel oldu, tertemiz.
Burasını da ızgaladık.
Uy beyazı.
Buradan üç araba gübre çıktı.
Maşallah.
Oradan iki araba gübre çıktı.
Maşallah beyazları.
dokuz tane horozumuz var.
Yediklerine ya.
Horozları e, sürüden ayıracağız. Bir ay daha dursunlar, büyüsünler arkadaşlar. Horozlarımızı keseceğiz. Sürüden ayrılacaklar. Yeni ligorin.
Behlül müydü bu?
Bu Behlül'ün oğlu.
Ha.
Ölen Behlül'ün oğlu bu.
Öyle mi?
He.
Hmm.
Hadi herkese hayırlı günler, görüşürüz.